Üç sıfır top.
Evet, top Mete'de başlıyor. Mete başladı. Mete koşuyor Mete. Mete çalım. Mete Mete çalım üstüne çalım. Derken ERTUĞRUL aldı. ERTUĞRUL ERTUĞRUL şut gol. bir sıfır. Mete geldi. Mete başlıyor. Mete şut. Mete direkten döndü.
Gol gol.
Golmüş. Gol iki sıfır. Ay.
Gol pozisyon.
bir bir. bir bir şu an. iki bir. ERTUĞRUL iki iki yaptı durumu. Mete şut. ERTUĞRUL tuttu. Mete aldı Mete. Mete şut gol. üç iki. Ertuğrul'da top. ERTUĞRUL başladı. Ertuğ ERTUĞRUL attı üç üç. Mete. Metehan. Mete aldı, Mete çalım. Mete Mete atamadı. Mete çekti, tuttu ERTUĞRUL. üç üç. ERTUĞRUL attı, ERTUĞRUL. dört üç. Evet, Mete şu an geliyor. Mete vurdu, gol. Gol değil. Hala dört üç devam. Mete attı dört dört.
Pardon.
Ertuğrul'da top. dört dört durum, ERTUĞRUL vurdu, gol değil. Mete attı. İkinci. Durun durun. Yo yo ikinci. İkinci el ikinci el beş beş dört. altı dört ERTUĞRUL attı golünü.
Kim önde?
ERTUĞRUL altı dört.
Hayır hayır altı altı.
altı altı. Mete attı, direkten döndü. altı altı durum. ERTUĞRUL başka bir şey denemek istedi ve ERTUĞRUL direkten döndü.
ERTUĞRUL. yedi yedi altı. Mete sektiriyor. Mete vurdu direkten. Mete. Mete çok iyi gidiyor. Mete vurdu, gol. yedi yedi. yedi yedi durum. ERTUĞRUL. Gol üstüne gol atıyorlar. ERTUĞRUL attı. Mete şut, gol. sekiz yedi. ERTUĞRUL vurdu, sekiz sekiz. Mete.
Hakem çık.
Mete bir çalım. Mete topun geldiğini sanıp arkaya doğru gitti Mete. Mete şut, ERTUĞRUL tuttu. ERTUĞRUL. ERTUĞRUL beraberliği değiştirip dokuz sekiz yapıyor durumu.
Çık hakem.
Metehan. Metehan vurdu. dokuz dokuz, atan kazanıyor. Atan kazanıyor. ERTUĞRUL. ERTUĞRUL vurdu. Gol! Kazanan ERTUĞRUL.
Ha.
ona dört ERTUĞRUL kazandı.
Yalnız dokuz dokuzda uzatma olmuyor mu lan?
Hayır oğlum.
Oluyor oğlum.
Aa.
Şimdi sıra benle ERTUĞRUL.
Bu sefer hakem Mete.
Gel taş kağıt makas. üç iki.
iki iki idi.
Ne? Evet iki iki idi.
iki iki idi. ERTUĞRUL sen şey yapmıştın. Ee, kağıt yapmıştın. ERTUĞRUL şey yapmıştı yani ERTUĞRUL kazanan oluyor.
Ne oğlum, beraber değil. iki iki.
Tam beraber arkadaşlar. Kazanan.
Kale, kale bu kale.
Acaba kupa mı getirseydik lan?
Ne kupası oğlum?
Bizde kupa vardı bizim dernekte. Nuri kaptı topu. Gol! Direkt.
iki sıfır.
ERTUĞRUL. Çekti korner. Bana atabiliyorsun. Gel. Bana atabiliyorsun.
Joker yok, Joker yok.
Ne beni yemiyor.
Joker atamıyor ama.
Yüksek tam ne beni yemiyor. Tam ne beni yemiyor. Tamam.
Çıktı. Out. Bana verip başlayabilirsin. Derken ERTUĞRUL.
Beşte mola. iki bir ya. Yine de yeniyorum, boşver. Üç bir.
Derken ERTUĞRUL.
Üç iki.
ERTUĞRUL müthiş bir gol.
Üç üç. Üç üç değil mi?
İlk yarının bitmesine son iki gol.
Hayır. Üç üç. Evet.
İki gol kaldı artık sayın seyirciler. Derken Muhammed Nuri dört üç yapıyor. ERTUĞRUL dört dört. Direkt gol değil. ERTUĞRUL, ERTUĞRUL. İlk yarı biterse faul var. Faul var. Penaltı ver.
Hayır hayır. Sonra.
Bana oyna. Ben sana vereyim.
Mete, Joker yok.
Hadi be. Gol. Evet, oyuncumuz ERTUĞRUL. Ve oyuncumuz Nuri. Top onda.
Hayır bana. Hayır ablaya çarptı ablaya.
Ablaya çarptı.
Tamam ver baştan. Versene oğlum.
Evet, ne düşünüyorsunuz?
Beklediğim şey ben ablanın ta.
<laughs> Abla mı küfür etti sayın seyirciler?
Ne?
Sarı kart. ERTUĞRUL. Uy. ERTUĞRUL.
İlk yarı bitti. Ha, benden başladı.
beş dört sayın seyirciler. Derken beş beş. O da balık götürür.
Çocuklar bak.
<laughs> Altı beş. Bravo ERTUĞRUL. Yine ERTUĞRUL.
Kaç kaç?
Altı altı.
otuz altı. Hakem verdi penaltı. Penaltı.
<laughs>
Ertuğrul'dan canım oldu.
ERTUĞRUL bu lafa çok sinirlendi sayın seyirciler. ERTUĞRUL, ERTUĞRUL neler yapıyor?
Ertuğrul'un
ERTUĞRUL.
kaç kaç? yedi beş mi?
Yedi altı. Yedi yedi
Anne ben bir şey yapmadım. Yedi yedi.
Yedi yedi. ERTUĞRUL vur.
Korner. Korner. Mete kullanabiliyor.
ERTUĞRUL.
Ver ver.
Sekiz altı.
Ne sekiz altı? sekiz yedi. Evet sekiz yedi.
Kim önde?
Ben ay ERTUĞRUL.
Sekiz sekiz. Vur vur vur. Dokuz sekiz.
Son bir gol.
Bravo. Adam orada, adam orada. Derken
Ah, Allah. Öyle bir şey yok ki. Öyle bir şey yok. Oraya geçelim.
hala dokuz sekiz. Öyle bir şey yok. Derken ERTUĞRUL şampiyon. Kazanan ERTUĞRUL. Şimdi
Görüşürüz arkadaşlar.
sen de görüşürüz dede.
Görüşürüz.